Gel. Gidelim. Eko hadi. Eko yok, biz oraya gitmeyeceğiz. <laughs> Eko gel o taraf. Yoksa o taraf. O tarafa gidelim. Hadi gidelim. Gidiyoruz. <laughs> Eko şuradan şuradan. Aferin. Ya yanlış yere aldım gibi. Kaç kaçma kaçma. Bahçedeyiz. Evet arkadaşlar. Biz dışarıda bahçedeyiz. Şuradaki gökyüzünü göstereceğim. Eko oraya bakıyor. Ben de bu tarafa bakacağım. Burada salıncak var. Eko biz salıncağa gidelim mi? Cevap vermediyse. Kedi yok değil mi? Neyse. Biz devam edelim. Kuyruğun titriyor. Ay ben seni kıyamam. Ne oluyor Eko sana? Gel gel gel. Atır atır. Aferin. Of. Oy. Dizim gözüküyor. Neyse. Aferin aferin. Bravo sana bravo. Eko gel gidelim. Şu an Eko ile biz salıncakta sallanıyoruz. Değil mi Eko? <laughs> Ayağı yukarıda. Salıncakta sallanıyoruz. Eko! Canım Eko biraz durabilir misin? Şimdi bak dışarıya, dışarıya kaçmaya çalışıyor. Eko gel.